Merhaba, bugün bir arkadaşımın doğum günü var ve hazırlanıp ona gideceğim. En sevdiğim benimle hazırlanın videoları gerçekten hazırlanıp bir yere gidecek olduklarım. O yüzden bugün yine kamera karşısındayım. Hemen makyajıma başlıyorum. Fondöten olarak L'Oreal'le Note'un fondötenlerini karıştıracağım. Çünkü Note bana çok sarı kalıyor, L'Oreal'de biraz pembemsi kalıyor. Nötrlemek için ikisini karıştıracağım. Göz altlarıma da fondöten geçerek tamamen istediğim kapatıcılığa ulaştım. Şimdi aydınlatacağım birazcık. Bunu da Note'un Stick Concealer ile yapacağım. Bu kapatıcıyı gerçekten çok sevdim. Çünkü çok kremsi bir yapısı var. Çok kolay dağıtılıyor ve çok güzel sabitleniyor. Bir de kapatıcı değil aslında, aydınlatıcı olarak kullanıyorum. Gerçekten güzel aydınlatıyor. Bütün yüzümü en sevdiğim pudramla pudralıyorum. MAC'in M S F Natural pudrası. İki gün önce bir rüya gördüm. Ee, sabah kalkıyorum rüyada. Hazırlanıp dışarı çıkacağım. Makyajımı yapmaya başlıyorum ve sıra pudraya geliyor. Buna elimi bir atıyorum, tamamen bitmiş. Diyorum ki bugün kesin alıyorum, tamam, direkt gidiyorum ve bu pudradan tekrar alıyorum. Kaç tane MAC mağazasına girdiysem hiçbir yerde pudra yok. Böyle panikliyorum, inanılmaz üzülüyorum, ne yapacağım şimdi falan diyorum. Sonra sabah uyandım, diyorum ki nasıl bir bilinçaltı, kafayı yedim herhalde. Yani niye bir pudra bu şekilde rüyama giriyor ki hani? Kendimden korktum gerçekten. Tabii ki hemen kaşlarıma geçiyorum. Önce tarıyorum, sonra L'Oreal'in kaş kalemiyle dolduruyorum, sonra tekrar tarıyorum. L'Oreal'in Glam Bronze Bronzer ile yüzümü hem biraz boyutlandırıyorum hem de birazcık ısıtıyorum. Şimdi birazcık allık uygulayacağım ama kendimi çok kızartmadan, çünkü bu çok pigmentli bir allık gerçekten. L'Oreal'in Rosewood'unu uygulayacağım.
Şu an üzerimdeki elbiseyle gideceğim doğum gününe. Normalde bu elbiseyleyken neredeyse hiç makyaj yapmıyorum. Hatta göz makyajında sadece maskara kullanıyorum. Dudaklarımda da biraz daha canlı bir renk kullanıyorum, bu kadar. Ama bugün birazcık renk istiyor canım gerçekten. Fazla abartıya kaçmadan, fazlaya kaçmadan birazcık renkli bir makyaj olacak. O zaman şöyle başlıyorum. Biraz gelişi güzel bir makyaj olacak bugünkü göz makyajı. Note'un bu dörtlü far paletindeki şu açık rengi alıyorum ve tüm göz kapağıma uyguluyorum. Bu benim istediğimden biraz daha sarı durdu. Ben biraz daha bakıra dönsün istiyorum. Onun için üzerine birazcık da L'Oreal'in bu dörtlü far paletindeki şu bakır rengi uyguluyorum. Şimdi bir karıştırma fırçasına ilk kullandığım farı alıyorum, şu sarı rengi ve katlanma bölgesine uyguluyorum. Gözümün üzeri istediğim gibi tamam. Şimdi gözümün altında biraz daha böyle mor, lila, çok koyuya kaçmadan canlı renkler istiyorum. Bunun için yine Note'un dörtlü far paletini alıyorum ve bir kalem fırça daha küçük uçlu ve şuradaki mor rengi alt kirpik diplerime uyguluyorum. Gözümün altıyla bütünlük sağlaması için üst kirpik diplerimin, eyeliner çizgimin dış köşelerine de aynı renkten geçtim. Şimdi maskaraya geçiyorum. Ben tabii ki bol bol maskara uygulayacağım. Bunun için Note'un Perfect Lash maskarasını kullanıyorum. Ruj olarak önce Note'un Spread'ini uyguluyorum. Parmağımla birazcık dağıtıyorum, rengi hafiflesin. Üzerine de L'Oreal'in likit rujlarından iki yüz dört numarayı uyguluyorum.
Boynumun tam iki yanında şurada görünüyor mu bilmiyorum. Böyle içeriye doğru dönen minik saçlar var. Daha kısa onlar. Ne yapsam düzeltemiyorum ve böyle kendimi yelelerim varmış gibi hissediyorum. Benim hazırlığım bitti. Umarım videoyu beğenmişsindir. Eğer beğendiysen beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone olmadıysan gelecek olan videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutma. Kendine çok çok iyi bak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kal.